Hey, listen, listen, bro. Listen, bro. Listen, bro. Listen.
Niggas ain't saying, man, that nigga there, woo, woo, woo. And he and his brother go shoot at us. That nigga brother pull a gun out on Big U, nigga.
Bu gece, Güney Merkez Los Angeles'ta sakin bir Halloween gecesini tam bir sokak çatışmasına dönüştüren bir anı gördünüz mü? O kaderli gece, Big U'nun oğlu Wabari Baby V. Henley'nin acımasızca öldürülmesiyle şehrin kalbi durdu. Bir olay ki bu, Crenshaw'dan Compton'a titreşimler gönderdi ve tüm hip hop topluluğunu sarstı. Ancak trajedinin ardından hikaye bitti değil. Nipsey Hussle'ın kardeşinin Big U'nun katilini intikam almak için adım attığı yeni bir klip yayımlanmış ve görüntüler zaten viral olmaya başlamış. Kalın ve biz bu ham görüntüyü, bu çatışmayı ateşleyen derin köklü rekabeti ve kültürü parçalayan dalgalanmayı inceleyelim. Çünkü bu sadece bir başka başlık değil, bir mirasın devam eden bir bölümüdür. otuz bir Ekim akşamı Güney Merkez sokakları için sakin bir gece olmalıydı. El yapımı kostümlerle dolu şeker bayramı çocukları, sokak lambalarının titreyişi, uzaktaki bir yaz blok partisinin sönük gürültüsü. Ancak, bir bodrum dairenin kırık penceresinden geçen soğuk rüzgar, on bir on birde Halloween gecesi yüz yetmiş yedinci caddede polisler, South Figueroa ve West altmış dokuzuncu caddelerin köşesindeki bir duman mağazası olan Fig and altmış dokuz Smoke Spot'a koşuyordu. Bu bölge, Roland altmış S Crips tarafından on yıllardır ev sahipliği yapılıyordu ve mağaza kendisi çeteyle ilişkili değildi. Ancak yıllar boyunca birçok karşılaşmaya tanık olan bir bloğun üzerinde yer alıyordu. Sahne, bir siyah ceketli sedan, bir Toyota Camry veya bir Honda Accord, kenara yanaşmıştı. İçinde bir figür bekliyordu. Karşı köşede, bir virgül seksen metre boyunda, yaklaşık doksan beş kilo ağırlığında Wabari Henley, araçta bekleyen figüre doğru yürüyerek elini yolcu penceresine tuttu. Bir anlık ateş ediş patladı. Saniyeler içinde bir ses dalgası, bir, iki, üç, sokakları doldurdu. Her patlama anında hayatların alınabileceğini hatırlatan bir hatırlatıcı. İşaretlenmemiş sedan, Figueroa boyunca kuzey yönünde hızla kaçtı. altmış sekizinci caddede döndü ve geceye karıştı. on bir on dörtte L F D istasyonu kırk altı geldi. Acil tıbbi müdahale ekibi, Wabari'yi kan ve morartmalarla kaplı, solgun ve zayıf nefes alan halde yere yatmış buldu. Takım, trajedinin sesi haline gelen bir ritimle C P R'ye başladı. Göğüs kompresyonları, kurtarma solukları, adrenalin dolu bir darbe sesi. Sahne kaotik olsa da, çaba yılmazdı. Kaosun ortasında anonim hesapların kaydettiği video görüntüleri daha sonra sosyal medyada yüklenecek, tıbbi bir acil durumu viral bir içeriğe dönüştürecekti. Öğlene kadar, tek bir klip, paramediklerin yeni vurulmuş çocuğa kalp masajı yaptığı an, üç milyondan fazla izlenme topladı. Algoritma durmadı.
Aç bir izleyici kitlesine servis etti, kısa sürede onlarca yıldır çözülmemiş husumetlerle iç içe geçecek bir anlatıyı besledi. İlk güvenlik kamerası görüntüleri yakındaki bir marketten geldi. Kameralar sedanın girişini, ateş değişimini ve aracın ani kayboluşunu kaydetti. Polis, geceki olayların farklı açılarını gösteren on iki ayrı videoyu bir araya getirdi. Ertesi gün, L A P D'nin şehir çapındaki suç ödül programı aracılığıyla elli bin dolarlık bir ödül duyuruldu, bir tanığın nihayet ortaya çıkmasını umarak. Ancak iki Kasım'a gelindiğinde, dosya hala açıktı, hiçbir tutuklama yapılmamıştı. South Bureau Cinayet Bölümü, kurumsal yayınları ve kurumsal görüntüleri tarayarak, davayı tamamen çözebilecek tek bir ayrıntı arayışını sürdürdü. Alıp götürülen çocuk, sert bir sokak serserisi ya da bir suçlu değildi. Bir depoda çalışan, bir palet yığını taşıyan, ardından bir arkadaşını kontrol etmek için tütüncüye giden genç bir kardeşti. Farklı bir yolu olan bir oğuldu. Bu yol Roland altmışların ya da daha geniş Crip organizasyonunun politikalarını içermiyordu. Annesi, küçük bir apartman dairesinde yaşayan bir anne, daha sonra onun gülümsemesini, kahkahasını, aile içi bir tartışmanın ortasında sessiz varlığını hatırlayacaktı. O, köklerine bağlı kalmak isterken yeni bir rota çizmeye çalışan sayısız South Central'lı kardeşin aynasıydı. Çevrelerini nesiller boyu tanımlayan şiddeti reddeden bir rota. Üç kardeş geride Henley ailesi çete bağlantısı ya da şiddetle tanımlanmıyordu. Bunun yerine daha iyinin peşinden gitmeleriyle tanımlanıyorlardı. Her kardeş kendisine kurtuluş şansı sunan bir yolda yürüyordu. Peki Wabari'nin hayatı elinden alındığında baba neredeydi? Eugene Big U Henley, kötü şöhretli rap patronu ve eski çete lideri, Los Angeles şehir merkezindeki Metropolitan Tutukevinde parmaklıklar ardındaydı. Mart ayından beri kapalıydı. Federal hükümet ona karşı kırk üç R I C O suçlaması getirdiğinde, onu geniş çaplı mafya benzeri bir operasyon yürütmekle suçlamıştı. İddianame sarsıcıydı. Şantaj, insan kaçakçılığı, banka dolandırıcılığı, hatta Vegas'ta bir rapçiye suikast emri vermek. Kaliforniya Merkez Bölgesi Amerika Birleşik Devletleri Savcılığı, Wabari'nin hayatını alan şiddeti yankılayan bir dava sunmuştu. Eugene haberi kaçak cep telefonları aracılığıyla aldı. Daha uzak olamayacak kadar soğuk bir aramaydı. Bir asistan, Lusu Cannon, aynı R I C O davasına bulaşmış bir müzik yöneticisi, az önce dışarıdaki bir temasla konuşmuştu. Cannon, T M Z ile yaptığı sonraki röportajda o anı hatırladı. Sesi titreyerek, Big U dondu kaldı. İlk başta pek bir şey söylemedi, gözyaşları akıyordu, yumrukları sıkılıydı. Fısıldadı, benim oğlum değil, böyle değil.
He wanted to leave a bad deal that he'd got into with Big U's unique label.
So I signed him to it. It was signed to a ten-year production contract, which started in
Bir babanın acısı, son anlarında oğlunun yanında fiziksel olarak bulunamayan bir adamın acısı, hapishanenin bir aileyi birbirine bağlayan yakınlığı nasıl alıp götürebileceğinin bir hatırlatıcısıydı. Bu sırada, sosyal medyada dünya trajediyi bir içerik akışına dönüştürdü. Telsiz raporundan iki saat sonra, platformlarda bir çılgınlık patladı. Wabari Henley'den bahseden ilk paylaşımlar, yalnızca birkaç bin, altı saat içinde on beş bine fırladı. Cost Big Henley ve Bobby gibi hashtagler trend oldu. Bazı hesaplar, ertesi gün öğlene kadar üç milyondan fazla izlenme alan grafik videolar paylaştı. Instagram Reels'leri, Nipsey Hussle hayran sayfalarından yeniden paylaşılan klipler, Nip'e hüzünlü övgülerle birlikte Big U'nun Wabari'nin cinayetini organize ettiğine dair suçlamaları karıştırdı. Algoritma bunu daha da besledi. İçerik dünya çapında yirmi beş milyon gösterime ulaştı. Hikayenin bu hızda patlaması, bir trajedinin anında içeriğe dönüşebileceğini, spekülasyonun kabul edilen bir gerçeğe dönüşebileceğini ve insanların yasının eğlenceye çevrilebileceğini gösterdi.
Sokaklardan yükselen küçümseme, yıllardır Big U'yu rahatsız eden suçlamalara dayanıyordu.
iki bin on dokuzda, Nip Hussle'ın otuz bir Mart'ta ölümünden sonra bir dizi komplo teorisi dolaşmaya başladı. Big U'nun, Nip'i öldürdüğü için iki bin yirmi ikide mahkum edilen Roland altmış S üyesi Eric Holder Junior için kefil olduğu iddia edilmişti. Bu iddialar, Holder'ın davasında hiçbir zaman kanıtlanmasa da, hukuk sisteminin adaleti sağlayamadığını düşünenler tarafından tekrarlandı. iki bin yirmi birde, Charleston White'ın çevrimiçi olarak yeniden ortaya çıkan bir klibinde, Big U'nun Nip'i şüpheli bir anlaşmaya imza attırdığını ve yılan çemberine izin verdiğini iddia etti. Nip'e yakın birinin ihanet ettiğini ima eden bir hakaret. Klibin yeni bir hayat bulması, bir Kasım'da paylaşıldığında oldu ve saatler içinde sohbet Big U'nun oğlu Wabari'ye kaydı. İnsanlar, Nip'in ruhunun mezarın ötesinden intikam aldığını, şiddetin tam anlamıyla bir döngüye girdiğini iddia etmeye başladılar. Karma kelimesini bir onur rozeti olarak kullandılar, evrenin Big U'yu geçmiş günahları için cezalandırdığını öne sürdüler. Anlatılar sadece cinayetle ilgili değildi. Daha geniş bir suçlama kültürüyle, iyileşmeyi reddeden bir kültürle ilgiliydi. Long Beach'te hemşire olan Cherish Henley, her gün gördüğü bir acil serviste çalışıyordu ve kardeşinin kaybı, zaten yasla dolup taşan bir şehirdeki trajedi duygusunu daha da artırmıştı. Ailenin çeşitli uğraşları, spor, kuaförlük, hemşirelik, birçok South Central ailesinin kendilerini sokaklarla değil, yaptıkları işle, peşinden koştukları hayallerle tanımladığının bir kanıtıydı. Polis ipuçlarını kovalamaya devam etti. on iki güvenlik kamerası görüntüsü topladılar. Biri yakındaki bir çamaşırhaneden, biri bir kahve dükkanından, her biri bulmacanın bir parçasını sunuyordu. Yarım milyon dolarlık ödül, bir Kasım'da L A P D'nin suç ödül programında ilan edildi. Ancak günler sonra dava hala açıktı, tutuklama yoktu. Araştırmacılar ise pes etmedi. Silahlı saldırganın peşindeki av hala aktifti, bir motivasyon arayışı sürüyordu ve sosyal medyadaki hikaye henüz silinmemişti. İnternet, yas ve komplo için bir savaş alanına dönüşmüştü.
Her yorum, her video, her başlık, yıllardır inşa edilen bir anlatının bir katmanıydı. Algoritma, hiç var olmamış bir hikayeyi besliyordu. İnsanlar artık yas tutmuyordu.
Kutlama yapıyorlardı. Suçlu arıyorlardı.
Nip veya orijinal iddialarla hiçbir ilgisi olmayan bir trajediyi, yeni bir nefret dalgasını körüklemek için kullanıyorlardı. Hikaye artık trajik bir kazada ölen genç bir adamla ilgili değildi. Kapanış bulamayan bir toplulukla, oğlunun yanında olamayan bir babayla ve adaleti sağlayamayan bir sistemle ilgiliydi. Sokaklardan yükselen anlatı umut dolu değildi. Bu, hayatını kaybeden bir adamın babasının, onun ölümüne sebep olan bir suçta suç ortağı olmakla itham edildiği alaycı bir hikayeydi. Bir babanın adının, internetin her zaman tüketmeye hazır olduğu bir anlatıyı körüklemek için nasıl kullanılabileceğinin gece boyunca patlamış olan öfke seli, bir canlı, nefes alan varlık haline gelmişti. Sosyal paylaşımlardaki sayılar, binlerce beğeni, on binlerce yorum, bir özel kaybı, bir halka açık gösteriye dönüştürmüştü. Her bir kaydırmada virüs gibi yayılan bir dalga tetiklediği bir dünyada, federal gözaltında ölen bir oğlu, sessiz kalmadı. Nipsey Hussle'ın kardeşinin Big U'ya karşı intikam yoluna girmesi etrafında şekillenmiş anlatı, artık her platformun başlığını almıştı. Kanonun son görüntüleri ortaya çıktığında, klip sadece bir iddiaya değil, bir sembol haline gelmişti. Bir kardeş, kederle çerçevelenmiş, bazı insanların şairane adalet olarak gördüğü şeyi sunmaya hazırlanmış. İnternet, kendi versiyonunu yazmıştı. Ancak ham görüntüler farklı bir resim çiziyordu. Bir adamın, zaten yeterince dayanmış olduğu bir resim. Platformlar arasında yayılan ilk viral iplik, V T Big U tarafından yapılan bir gizemli gönderiyle başladı. O, Marathon giysilerinin lansmanında olmuştu. Bir etkinlik, Ağustos iki bin on sekizde Eric Holder'ı da içeriyordu. Daha sonra ayrı bir cinayetten mahkum edilen adam. Temmuz iki bin yirmide çekilen üçlü fotoğraf, Holder'ın infazından sonra yeniden yorumlandı. Bu anın kanıtı olarak kullanıldı. Big U'nun Holder'a sadakatini gösterdiği iddia edildi. Bu da onun onun için garanti verdiği iddialarını besledi. elli bin etkileşime sahip gönderi, uzun zamandır varsayılan ama doğrulanmamış bir ortaklığın doğrulanmış gibi görünüyordu. Ancak, ardından gelen hikaye, zaten zayi olmuş bir adama ait idi. iki bin yirmi üçteki duygu analizleri, Big U'yu Nipsey ile bağlayan olumlu bahislerin iki bin on sekizdeki yüzde seksenden iki bin yirmi üçteki yüzde otuz beşe düştüğünü gösterdi.
May have been Big U who was using Nipsey's tours as a cover to smuggle drugs to different cities, and this was possibly making Nipsey nervous and looking for ways out.
I think Big U was using the tour bus, Nipsey's tour bus.
beş binden fazla gönderi, her bir iplik yeni bir zarar katmanı olarak, herhangi bir inkirla tamamen karşılaştırılmaz bir şekilde yayılmış olumlu iddiaları yaydı. Big U'nun imajına verilen zarar, iki bin yirmi beşte ona düşen federal R I C O suçlamalarından çok önce başlamıştı. Mart iki bin yirmi beşte suçlamalar onun etrafında fırtınaya benziyordu.
R I C O altında kırk üç federal suçlama, Roland altmış S Crips'a bağlı bir suç örgütü yürüttüğü iddiaları, müzik etiketi aracılığıyla insan ticareti, Covid on dokuz yardımlarıyla banka sahtekarlığı ve iki bin yirmi birde bir diss şarkısına karşı düzenlenen bir cinayet. Masumiyetini ilan etti ve şu anda kendini temsil ediyor. Mayıs iki bin yirmi altıda bir yargılama planlanıyor. Anlatısı, hapishane duvarları arasında federal suçlamalarla mücadele eden bir adam, Nipsey Hussle'in kardeşinin kaybının arka planı haline gelmişti. Bu zamanlama tesadüfi değildi. Baba, özgürlüğünden zaten mahrum bırakılmışken, adı gerçekle hiçbir temeli olmayan bir çamur çukurunda sürüklendi. İnternet, bir adamın kardeşinin intikam almasının nihai cevap olduğu bir karmasal karşılık anlatısını kutlarken, Wabari Henley'nin cinayetine dair gerçek soruşturma hala kanıt topluyordu. Gerçek soruşturma sahasında, L A P D cinayet gecesi kaydedilen on iki güvenlik kamerası videosunu inceledi. Balistik ve toksikoloji raporlarını almak için beş Kasım'ı bekliyorlar. Englewood'dan iki şüpheli kişi ilk başta gözaltına alındı. Ancak alibi kontrollerinden sonra serbest bırakıldı. Tek önemli adli ipucu, sedanın kapı kolunda bulunan Hoover bağlantılı birinin kısmi D N A eşleşmesi, taşan bir intikamı işaret ediyor. Bu, sosyal medyada yayılan intikam anlatısıyla aynı değil. L A P D'nin dahili notunda, bu kısmi eşleşmenin Hoover bağlantılı kişilerden taşan bir intikam olasılığını gösterdiği kabul ediliyor, fakat internetin körüklediği anlatıyla örtüşmüyor. Sosyal medyada yayılan anlatı, viral hale gelen bir intikam hikayesiydi. Nipsey Hussle'in kardeşi, genellikle Nisi olarak anılan, bir güvenlik kamerasında, kapı kolunda kısmi Hoover eşleşmesi bulunan bir sedanın üzerinde dururken görülmesi, spekülasyonları tetikledi. Ancak toplum, internetin öne sürdüğünden farklı tepki verdi. İnsanlar, parmaklıklar arkasında yas tutan bir baba, bir toplumun barış koruma ağının krizde olduğunu ve hala belirsiz olan gerçek bir cinayet soruşturmasını gördü. Hikaye, Nipsey Hussle'in iki bin on dokuzda öldürülmesine kadar uzanıyor. Big U'nun tepkisi anında oldu. Bir birlik yürüyüşü, bir anma töreni ve kurbanlar için iki yüz bin dolar toplayan ortak bağış etkinlikleri düzenledi. Big U'nun toplumsal yatırım organizasyonu, C I A, tüm lojistiği üstlendi ve etkinlik beş bin kişiyi bir araya getirdi. Ölümün kendisini bu kişisel finansal çöküş sadece buzdağının görünen kısmıydı. Hikaye, yıllarını toplumsal girişimler inşa etmeye adamış bir adam hakkındaydı. Gençlik programları, bir seyahat basketbol takımı, Adidas ile bir sözleşme. Binlerce kişiye fayda sağlayabilecek bir programa yatırım yapmıştı. Nipsey'in ölümü, ardından çıkan söylentiler ve Big U'nun sonraki hukuki mücadeleleri, tüm bu çabalarını itibarsızlaştırmak için birleşmişti. Çevrimiçi sohbetin ilk günlerinde, Ağustos iki bin yirmide Vlad T V tarafından yayılan bir başlık bu suçlamaları ele aldı. Big U bir muhabire Nipsey ile barış kurduğunu ve bunu bozmadığını söyledi. Fakat tartışmayı ödüllendiren dijital ekosistemde, sözleri o kadar uzağa ulaşamadı. Platformun algoritması, incelikli savunmadan ziyade sansasyonel iddiayı öne çıkardı.
Bu olgu, dijital dünyanın federal gözetimdeki bir kardeşin ölümüyle yüzleşmek zorunda kaldığında daha da belirginleşti. Şimdi, anlatı yeni bir dönemece giriyor. Federal gözetimde kilitli olan ve ömür boyu hapisle karşı karşıya kalan baba, oğlu Nipsey'i kaybetmenin acısıyla baş etmeye çalışırken, internet bunun karmanın bir karşılığı olduğuna inanarak kutlama yapıyor. İnternet bu trajediyi daha da büyüttü. Baba ayrıca Henley ailesinin Hyde Park'taki evlerinin varlıklarını donduran bir davayla karşı karşıya, bu da zorlukları daha da artırıyor. Bu arada, Big U'nun hapsedilmesi ve RICO'nun etkileriyle zaten mücadele eden Henley ailesi, cenaze düzenlemelerini özel olarak koordine ediyor. sekiz Kasım'a önceden planlanan anma töreni, topluluğun internetin gürültüsünden ziyade sessiz ve saygılı bir anma tercih ettiğini gösteriyor. Topluluktaki insanlar bunu yasla başa çıkma biçimlerinde bir dönüm noktası olarak görüyor. Artık hikayelerinin bir tıkla tüketilebilecek bir içeriğe dönüştürülmesini istemiyorlar. Bunun yerine, bir kardeşin toplum inşa eden, gençlik programlarına yatırım yapan ve asılsız söylentiler nedeniyle bu fırsatları kaybeden bir adamdır. Toplumu için müzik, eğitim ve sporu içeren bir vizyonu olan bir adamdı. Mafya benzeri bir operasyon yürüttüğüne dair iddialar ciddidir ve kapsamlı bir hukuki inceleme gerektirecektir. Ancak bu iddialar, toplumun zaten Nipsey Hussle'ın kaybı ve kardeşi Wabari Henley'nin ölümüyle başa çıkmaya çalıştığı bir zamanda ortaya çıkıyor. Duygusal karmaşıklık yüksek. Federal gözaltında olan bir adam, adı söylentilerle lekelendi. Ailesi ise gerçek dünyada yas tutuyor. Federal gözaltında kilitli olan babanın hüznünü parmaklıklar arkasından yönetmeye çalışmasının hikayesi, daha geniş bir kitleyle yankı buluyor. Bu, internetin bir anlatı yaratma kapasitesinin, sahadaki insanların gerçek hayatıyla çatışabileceğini gösteriyor. Çevrimiçi dünya bunu intikam veya karma olarak etiketleyebilir.
Actually knocked Nipsey Hussle out during their fight.
First time they first fall out, when they first got Nipsey signed, Nipsey come back, was a fallout. They went down, there was a fight, rumble happened. I believe Big U knocked Nipsey out. Blacc Sam comes out, fires three.
Ancak gerçek çok daha incelikli. L A P D'nin devam eden soruşturması temkinli. Bunu internetin adlandırdığı şekilde bir taşma misillemesi vakası olarak görmüyorlar. Bunun yerine, karmaşık bir çete bağlantıları setinden doğan bir misilleme potansiyeli görüyorlar. Hoover bağlantılı birine kısmi bir D N A eşleşmesi buldular ve adli analiz sonuçları bekliyor. Delil hukuku, internetin anlatısıyla gerçek hikaye arasındaki farkı ortaya koyacak. Bu arada baba, hukuk sisteminde yolunu bulmaya devam ediyor. Kişisel hikayesi çevrimiçi dramalar denizinde bir dip akıntı gibi.
Federal suçlamaların ağırlığıyla uğraşırken ailesini ayakta tutmaya çalışıyor.
Bir kardeşin ve bir oğlun anısını korumaya çalışıyor. İnternet ise asla gerçekleşmeyebilecek bir intikam imajını zorluyor. Nipsey Hussle'ın kardeşinin viral videosu bir uyarı hikayesine dönüştü. Dijital içeriğin geniş bir kitle tarafından gerçek olarak kabul edilebileceğini gösteriyor.
Oysa gerçek hikaye, karmaşık bir ismin ötesinde bir kardeşi hatırlamak istiyorlar. Yanlış bilginin algımızı nasıl şekillendirebileceğini anlamak istiyorlar. Bir kardeşin intikam aldığı anlatısı etkileyici. Fakat bu internetin yarattığı bir anlatı. Gerçek dünyayla çelişen bir hikaye, hala bir araya getirilmeye çalışılan bir cinayet soruşturması, hukuki mücadeleler, kişisel mali yıkım ve toplumun kendi yas süreci. Bu karmaşıklık, dijital platformların gerçeği nasıl yanlış yansıtabileceğini gösteriyor. Ve gerçekliğin birçok katmandan oluşan bir hikaye olduğunu hatırlatıyor, her biri diğerinden daha karmaşık. Böylece hikaye basit bir intikam planının ötesine geçiyor. Yas, toplumsal aktivizm, yanlış bilgi ve hukuki mücadelelerin kesişimini yansıtıyor. Bir babanın federal gözaltında olmasının, oğlunun ölümüne dair dijital anlatılar ve toplumun buna verdiği tepkiyle nasıl iç içe geçebileceğini gösteriyor. Bir kardeşin yasının büyütüldüğü bir dünyada, dijital büyütmenin gücünü ve tehlikesini görüyoruz. Hikaye, internetin adaleti nasıl gördüğümüzü ve trajediyi nasıl işlediğimizi etkilediğini daha derinlemesine anlamaya çağırıyor. Tek bir titrek videoyla başlayan öfke dalgası, Güney Los Angeles'ın dar sokaklarının çok ötesine hızla yayıldı. Yorumlar, paylaşımlar ve yorumlamalarla örülmüş geniş bir duvar haline geldi. Klip yayıldıkça, kayıp, adaletsizlik ve sistemin kendilerine sırt çevirdiği hissiyle mücadele eden genç erkekler kuşağı için bir sembol haline geldi. Ancak dijital coşkunun altında, gerçek, soruşturmalar, mahkeme dosyaları ve kendini hiç hayal etmediği bir rolde bulan bir babanın sessiz, amansız çalışmasıyla belirlenen bir hızda ortaya çıkıyordu. Görüntüler viral olduktan sonraki günlerde, oğlu birçok kişinin bozuk bir toplum olarak gördüğü şeyin trajik bir simgesi haline gelen baba, kendini yeni bir gerçek intikam anlatısının sadece bir söylenti olmadığını sürekli hatırlatan bir durumdu. Milyonların dikkatini çeken bir hikayeydi ve bir cevap talep ediyordu. Federal soruşturma istikrarlı bir şekilde ilerlemişti. Ancak soruşturmanın odağında olanlar için hızı delirtici derecede yavaş geliyordu. Adli tıp ekibi, suç mahallinden D N A toplamıştı ve ilk analiz, uzun süredir çeşitli şiddet olaylarıyla bağlantısı nedeniyle inceleme altında olan tanınmış bir Hoover üyesiyle kısmi bir eşleşme vermişti. Bu bağlantının tek bir eşleşmeden ortaya çıkması, henüz bir motivasyon veya net bir komuta zinciri doğrulamıyordu. Ancak bu durum, bunun kişisel bir intikam eylemi olmaktan ziyade, muhtemelen daha büyük bir çete faaliyetleri ağının parçası olduğu hissini güçlendirdi. Araştırmacılar, aceleyle sonuçlara varmaktan kaçınarak, intikam veya misilleme gibi etiketler koymadan önce her bir kanıt parçasının kapsamlı ve tarafsız bir şekilde incelenmesi gerektiğini vurguladılar. Bu temkinli tutum, internetin hızlı spekülasyon yağmuruyla tam bir tezat oluşturuyordu.
İnternet, babayı zaten bir misilleme figürü olarak ilan etmişti ve bu hikaye, adaletin kaygan bir kavram olduğunu düşünenlerle yankı bulmuştu. Babasının hukuk ekibi, medeni haklar davalarındaki çalışmalarıyla tanınan bir avukat tarafından yönetiliyordu ve netlik için mücadele etmeye devam ediyorlardı. Viral paylaşımlar ve sansasyonel başlıklarla beslenen kamu anlatısının, davanın adil yargılanmasını zedeleyebilecek bir suçluluk varsayımı yarattığını savundular. Avukatın stratejisi, babayı doğrudan federal gözaltına alınmasına neden olan eyleme bağlayan somut kanıt eksikliğini vurgulamaya ve toplumun algısının, bağlamından koparılmış birkaç video parçası tarafından nasıl şekillendiğini göstermeye dayanıyordu. Hukuki mücadele, bir bakıma, internetin dijital ortamında çoktan doğmuş olan anlatıya karşı bir savaşa dönüştü. Bu savaş, sadece mahkeme salon sesinde ince ama güçlü bir mesaj vardı. Yas, tek bir hikayeye indirgenmek zorunda değildir. Duyguların, anıların ve paylaşılan geçmişlerin bir dokusudur ve tüm karmaşıklığıyla onurlandırılmayı hak eder. Durumu intikam üzerine kurulu ikili bir anlatıya indirgemek isteyenlerin, iyileşme yolunu arayan insanları daha da yabancılaştırmaktan başka bir işe yaramadığını söyledi. Aynı zamanda, bir grup yerel aktivist ve gazeteci, babanın geçmişini ve L A P tarafından öne sürülen çete bağlantılarını araştırmaya başladı. Babasının toplumla ilişkileri olduğunu, okul sonrası programlarda akıl hocalığı yaptığını ve uzun süredir gençlerin güçlenmesi için sesini yükselten biri olduğunu buldular. Geçmişine daha derinlemesine bakıldığında, yıllarını mahallesine hizmet ederek geçiren, gençleri kendi düşüşüne yol açan yoldan uzaklaştırmaya çalışan bir adam ortaya çıktı. Aktivistler, intikam anlatısının bu katkıları gölgede bıraktığını, hayatı hem trajedi hem de hizmetle tanımlanan bir adamı tek boyutlu bir figüre dönüştürdüğünü savundu.